Hepimizin tek sığınağı, tek kaçış noktası doğaydı oysa ki. Doğadan uzaklaşmak, tabiatın huzurundan kaçmak, kendi benliğimizden uzaklaşmak demektir. Hepimizin ortak noktası doğaya yürümek değil miydi? Doğayı keşfetmek, doğanın o güzelliklerini hissetmek. Bugün de yeni durağımız arkamızda bulunan dağın tepesindeki küçük bir mağara. O mağara bizim dikkatimizi çekti tabii ki. Şimdi o mağaraya gitme zamanı, o mağaranın etrafında, üstünde neler var hepsini keşfetmek için çıkıyoruz. Şu an burada çok soğuk bir hava var. Yani ovaya nazaran çok soğuk bir hava var. Bir de rüzgar esiyor. Şu an karşımızda bulunan kayalıkların ana merkezi, işte o beklediğimiz mağara hemen karşımızda. Şu dağı tırmanıp karşıya geçmeyi düşünüyoruz.
Şu an dağın tepesindeyiz. Mağaranın hemen yakınındayız. Ama giderken şurada çok ilginç bir şey bulduk. Burada ağlarla örtülü bir kurt sürüsü gibi bir şey bulduk. İlginçtir. Şöyle hemen açıyoruz. Acayip bir şey. Acayip bir şey. Şuraya kadar kaplanmış. Şunları da şöyle hafif dokunduğumuzda zarar vermeden. Köfte hazırlığı yapıyoruz bugün de. Şu manzaraya karşı güzel bir köfte. Belki de bizi en mutlu edecek şeylerden bir tanesidir. Ateşi zar zor yaktık çünkü acayip bir rüzgar var burada. Yani şu an kömürü hazırlıyoruz yavaştan. Tabii doğanın o huzurlu sesi, doğanın bu melodisi insanı her geçen gün kendisine daha da bağlıyor. Hayatın her anını güzel bir şekilde kendi zevklerine göre değerlendirmek lazım. İlla ki uzak yerlere gitmeye gerek yok. Hemen başımızda bulunan doğa harikaları var. Şu havanın, şu derenin kaynağından gelen bu muazzam hava insanı mayıştırıyor. İnsanı bambaşka yerlere doğru götürüyor.
Hocam, köfte nasıl olmuş? Harika. Bir yaşam kalıntısının olduğunu görebiliyoruz. Şu şöyle böyle eski taşlarla evlerin temelleri var. Muhtemelen daha önce burada bir yaşam. Buradan alınan taşlarla küçük bir ev yapmışlar ama şurası eski evler olarak görünüyor.
Arkadaşlar, burada bir yere geldik. Misafir olacağız. Bir çay içeceğiz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abi nasılsın? Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Misafir kabul ediyor musunuz?
Tabii tabii, buyurun. İşte böyle. Burada da daha önce yaşamlar olmuş. Buradaki kalıntılardan da anlaşılacağı üzere burada bir hayat varmış. Şimdi bir çay molası zamanı.
Kaçak çay.
Tabii hocam, yorulduk biraz. Daha bayıra tırmanmak zor ama zevkli bir iş. Bu arada hocam buralarda avlar da yapılıyor muhtemelen. Silah sesleri duyuyoruz. Biraz da böyle korunaklı bir yere geçtik.
Evet, burada aynen. Bir tane çalabilir misiniz? Güzel, mantıklı tabii ki. Acayip soğuk yani ovaya göre bayağı bir soğuk var. Çok esiyor.
Çayımız da sıcak.
Çay da fena değil.
Umarım bizim değerli arkadaşlarımız videoyu beğenirler. Videoya bizim kanalımıza abone olurlar.
Tabii yani biz gezerken aynı zamanda göstermek, izletmek, değerli izleyicilerimizi de bilgilendirmek istiyoruz. Şimdi bunlar hocam yerel geziler,
Aynen.
Trekkingler. Ama daha sonra tabii ki bunu yavaş yavaş ulusallığa da, evrenselliğe de yaymak istiyoruz.
İnşallah en yakın zamanda siz hocam Machu Picchu.
Machu Picchu.
Machu Peru, Peru'ya gideceğiz.
Hocam şöyle şu görüntü aslında şöyle baktığımızda
Arkamızda da kutular var.
yani Norveç falan desen de çok sırıtacak yerler değil aslında ama işte çoğu hepimiz buraları biliyoruz, tanıyoruz. Bir de buranın tadını çıkarıyoruz. Dayı bizi herhalde şey sandı.
Dur.
Altın aramamızı tahmin etti. Bizden bilgi aldı. Tabii biz de onunla biraz hasbihal ettik. Dayının hayali herhalde altın bulmak. Burada çobanlık yapıyor. Aynı zamanda çobanlık yaparken de zengin olmanın hayaliyle yaşıyor. Tabii bu bölgeyi gezerken dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi de toprak yapısının acayip taşlı olması. Fakat şu taşlarda ilginç bir özellik var. Hepsi böyle dümdüz mermer gibi ama farklı farklı taşlar. Farklı renkteki taşlar. Yani sanki yanardağ taşlarına benzeyen taşlar var. Şöyle az önce altından bahsettik fakat altının saklama kaplarından sanırım şöyle kapak kısmı, o da bizim dikkatimizi çeken diğer taşlardan bir tanesi. Bunlar tamamen ilginç taşlardan oluşuyor.
Buradan geçerken şöyle dikkatimizi çeken, yani böyle özel olarak kapatılmış küçük bir su birikintisi var burada. Ama suyu çok temiz ve buz gibi. Muhtemelen kar sularının erimesiyle birlikte böyle bir set gölü oluşmuş diyebiliriz.